Eludis T V ekranlarına hoş geldiniz ve son kez hoş geldiniz. Bugün itibarıyla artık Eludis T V'den veda ediyoruz. Zaten kapakta da göreceğiniz üzere başka şeyleri elbette konuşacağız ama e, bu bir veda yayını. E, bu projenin sonuna geldik. E, daha önce bunu aslında Üçlü Kuvvet'te açıkladık ama bilmeyenler, görmeyenler için tekrardan açıklama yapmış olayım. E, yatırımcımız Doruk abi devam etmemek istedi. Dolayısıyla Eludis e, hani unseenable future, hani geleceği belli olmayan bir süreliğine bundan sonra hayatımızda olmayacak. Hatta belki hiç olmayacak. E, bugüne kadar bir şekilde e, bence espor ve az biraz da gaming sektörü için faydalı işler yaptığımıza inanıyorum. En azından olmayan bir medyayı devam ettirdik diye düşünüyorum. Hani görsel olarak, yoksa yazılı olarak elbette e, var. E, umarım bundan sonrası için e, daha iyi olur. Herkes adına diyeyim. Sen bir şey demek istiyor musun Kerem? Çünkü benim dışımda da en uzun süredir emek veren insan sensin burası için.
Estağfurullah. Hepimiz çok emek verdik. Ben burada önce direkt e, sana teşekkür etmek istiyorum. Bana bu fırsatı verdiğin için. Daha Eludis kurulmadan önce bana geldiğinde işte Kerem şunu şunu yapar mısın? Yok abi ben farklı şeyler düşünüyorum demiştim. Ondan sonra yine peki Kerem bunu bunu yapar mısın dediğimde çok sevinmiştim. Yani bu mevzuları işte program yapar mısın bilmem çok sevinmiştim. Ee, benim de hani e-spora tekrardan tutunmamı sağladığın için, geri döndüğüm, e, küskünlüğümü attırdığın için üzerimden teşekkür ederim. Emek veren bütün arkadaşlarıma da abilerime de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hikayeydi. Ee, çok geliştim. İnanılmaz geliştim. Yani burası benim yani sekiz ayda olsa, yedi ayda olsa ne zaman ne kadardır tam buradayım hatırlamıyorum ama hatta sekiz aydan fazla olması lazım.
Bayağı oldu. on ay, on ay, dokuz on ay yani.
Ee, bayağı <laughs> olmuş aynen. Ben e, gerçekten iki üç ay gibi geçti. Çok hızlı geçti. Çok keyifliydi. Minik bir okul oldu diyeyim bana. Çok keyifliydi. Öyle de güzel bir finalimiz olsun bakalım.
Olsun. O zaman devam edelim istersen. Sözü sana bırakayım.
O zaman bu akşam E M E A finalimizde başlayalım abi. Bu akşam E M E A Masters finali oynayacağız. Ee, yani bizim çocuklar oynayacak, biz oynamayacağız. Naknako e, Vitality B'de olacak. Parus da Team B D S Akademi'de olacak. Ee, yakın geçmesini beklemediğimiz bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. İkimiz de aynı fikirdeyiz. B D S Akademi'nin şampiyonluğunu bekliyoruz. Hatta herkes B D S Akademi'nin şampiyonluğunu bekliyor. Yavru bir L E C takımımız var çünkü bu turnuvada. Ee, sen akşam neler olacak diye düşünüyorsun diyeyim.
Yani hiç yalan söylemeyeyim. Vitality B bir e, maç kazanırsa bile başarı sayacağım. Çünkü gerçekten işleri çok zor şu noktada. Yani o kadar doğru ve kusursuz oynuyor ki B D S Akademi. Şu an L E C'de olsalar muhtemelen playoff yaparlar. Worlds kotasında da çarpışırlardı. Yani e, hep mesela şey e, lafını ederiz. E, E M E Masters'tan gelene de işte bir Worlds açılma hakkı gelse gibi. B D S'in as takımından daha çok gitme şansını bulabilirdi falan. Yani öyle hikayeler olabilirdi. Ki, e, ki as, A takımı kötü değil aslında B D S'in. E, ama yine de şu an oluşmuş kadro kesinlikle L E C seviyesinde olan bir kadro. E, zaten L F L'i kazandı. E, şimdiye kadar birçok şeyi kazandı. Bundan sonrası da kazanacağını tahmin ediyorum. Hatta gelecek sene yani bu oyuncuların birçoğunun da başka takımlarda L E C'de olacağını tahmin ediyorum. Geçen programda demiştim. Parus için e, G iki konuşuluyor Mickey yerine diye. E, çoğu ora, yani hepsi oralarda olabilir. Vitality B tarafından bakacak olursak da finale iyi geldiler. Şanslı bir braketten geldiler. Yani üst tarafı braketin daha kolaydı. Ee, orada yarı finalde Team Go'yu elediler. Yine kendi Fransız liglerinden şey Last Chance Qualifier'dan gelen Lot'un oynadığı takım. Ee, yeteri kadar test edilmemiş duruyor. Ama tabii şu var. Ee, hani normal liglerinde de L F L'in üçüncüsü olan takım Vitality B, B D S Academy birinci. Ee, ve o ligin ikincisi Karmine Corp Blue'yu üç bir ile geçti B D S Academy. Dolayısıyla kendi liginde de yendiği rakipleri yenebildiğini gösterdiği için burada yani birçok açıdan baktığında çok tek taraflı bir sonuç bekliyorum. Ee, hani bunu değiştirebilecek biri var mıdır? Onu da bilmiyorum açıkçası. Sen ne dersin?
Ya, bence de bunu değiştirecek biri olacağını düşünmüyorum ki turnuvanın üst braketiyle alt braketinden bahsettin. Gerçekten hani turnuvanın üst braketi görece, hatta görece de değil, direkt çok kolay bir braketti. Alt tarafı ise çok sert bir braketti. Bizim Supermassive'imiz de maalesef ki alt braket kurbanı oldu biraz da. Çok sert rakiplerle eşleşti. Önce G K ile sonra Heretics'le derken ki yine kazanması gerekiyordu ama canımız sağ olsun. Ee, B D S Akademi'de gerçekten zorlu rakipleri eleye eleye geldi finale ve finalde de yine aynı şey olacağını düşünüyorum. Şöyle bir göğsümüzü kabartalım bari. Ne kadar best of one da olsa B D S Akademi'yi bu turnuvada yenen tek takım Dark Passage'a da buradan <laughs> selam yollayalım. Ve ondan sonra da dilersen, e, L E C'ye geçelim abi. L E C'de de yarın akşam M D K ile G iki maçı oynanacak. Sen üçlü kuvvetli demiştin G iki alttan da gelse üstten de gelse şampiyon olacak diye. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, hani Mervin ilk maçlarında birinci roundda ne kadar iyi oynamış olsa da olsun bu sefer çok şansların olacağını düşünmüyorum, e, Mad Lions'ın ve G iki'nin alttan gelerek Fnatic'i de üzülerek diyeyim ben bir fanatik sevdalısı olarak yeneceğini düşünüyorum. Sen, e, sezon finalleri hakkında ne düşünüyorsun L E C'nin?
Ya zaten bunu üçlü kuvvette de söyledik.
Hı, evet.
Gerçekten çok kötü bir turnuva düzeni var adamların. Ee, yarın G iki Mad Lions Koi'ye karşı kazanır. Ertesi günde Fnatic'e karşı kazanır ve şampiyon olur diyorum. Skorlar çok önemli değil. Genelde ama Fnatic'i üç sıfır yenmesi gerekiyor. Alışkanlığımız odur. Ama G iki'nin herhangi bir şekilde M D K, yani M D K zaten takılırsa şey olur böyle ee, kış ayı, kış ayında değil de yaz ayında kar yağması gibi. Bak dolu demiyorum, kar yağması gibi bir şey olur.
<laughs>
Mümkün değil yani. E, Fnatic'te hiç zannetmiyorum. O yüzden e, orada da sonucumuz bence çok belli. Bu saatten sonra Worlds'e kimin gideceğinin sırası için e, zaten sıralaması için yarışıyorlar. E, o da aslında yine G iki alır ilk seed'i, e, Mad Lions Koi'de üçüncü olur, devam eder gibi düşünüyorum.
Ben de senden farklı asla bir şey düşünmüyorum ama, e, yani Fnatic G iki finalinin belki sürprizli olacağını düşünebilirim. Çünkü hani, e, bekler miyim bir sürpriz Fnatic'ten? Beklerim ama G iki her zaman G iki. Hani genelde de Fnatic'e bir yiyorlar. Son zamanlarda iki kere biz kazanmış olmamız lazım ama genelde yiyorlar G iki, e, G iki olarak bizi.
Biz
E, biz diyorum artık Fnatic biz. Forması da var. Forması arkadaşım da. Bugün hatta Fnatic forması giyecektim. Sırf bu konuşma için. Forması arkadaşımdı. Sporda ona vermek zorunda kaldım. O zaman, e, L E C'yi de kapattıysak istiyorsan, e, bol heyecanlı ve bizi bol gururlandıran bir Valorant Champions, e, turnuvamıza geçelim. Edward, e, E D G ile Heretics final oynadı ve yani gerçekten çok üzüldük. Kıl payıyla E D G kazandı. Gerçekten kıl payıyla. Sen genel turnuva hakkında ne düşünüyorsun? En son biz seninle bıraktığımızda Heretics'e Sentinels oynayacaktı. Ben yanlış bir tahmin yaptım.
yani ben Leviathan kazanır diye tahmin etmiştim ama Leviathan yani zaten şöyle, Heretics Leviathan'a karşı finale çıkarsa Heretics kazanabilir demiştim.
Hı hı.
Heretics Leviathan'a karşı kazandı ama yarı finalde karşılaştılar da kazandı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Şu an yanlış hatır emin değilim kendime.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, valla yani sonuçta her şeyden önce Heretics'te iki tane Türk var. Biri Riens, diğeri Wood ve ikisi de takımlarının çok impact, çok önemli oyuncuları.
Hı hı.
Hani rol oyuncusu değil, bir şekilde değil. Riens dünyanın muhtemelen en iyi initiator. Wood muhteşem bir esnek oyuncu ki aslında düelist oynasa yani herkesin düelist oynamasını isteyeceği bir adam o takımda e, esnek olarak oynuyor. Birçok şeyi de başarabiliyor. Ve hani maçlar yakındı, e, turnuvalar yakındı.
Kimse birbirine üstünlük, üstünlük kurmadı ve e, comeback e, duygusunu da yaratmıştı son maçta. Çünkü on bir dört olduktan sonra on bir sekiz mi on bir dokuza mı ne gelmişti. Ama sonra iki map üst üste kaybedip e, Heretics kaybetti. Tabii E D G'de bir gerçek var ki Kankan e, manyak bir arkadaşımız kendisi.
Gerçekten öyle.
E, ama tabii şeyi de söylemek lazım. Chicho da inanılmaz bir maç oynadı orada Smoker'ları. E, Smoker oynadı en azından o turnuvada, öyle söyleyeceğim. E, çünkü normalde hep Smoker değil de o çok etkili olduğu maçlarda genelde Smoke'tu. Valla ne diyeyim, e, yakındı. E, çok üzücü. Çünkü yani kapasiteleri var. Bir daha tekrar Dünya Şampiyonası finali oynayabilirler. Bir Champions finali oynayabilirler ama hani oynayabilme ihtimaliyle oynamak farklı şeyler. Hani olmuşken keşke olsaydı, çok isterdim ama sonuçta Heretics on sekiz yaşında on dokuz yaşında dört tane çocukla bunu başardı. Bu kadroyu bir şekilde bir arada tuttukları sürece bu kadrodan daha çok şey çıkabilir. O kesin. Ee, keşke olsaydı diyorum ama E D G'nin şampiyon olması da şöyle bir şey. Şimdi Çin takımları tabii ki yani Çin, Çin biraz küçümsenen bir region'dı. Aslında bir tane şampiyonları var, bir tane e, çeyrek finalde elenen var, iki tane de grup aşamasında elenen var. Yani Çin'den bir tane takım çıktı. E, çok iyi, bir tane de normal takım çıktı aslında. Ne muhteşem bir region, ne çok kötü, küçük gözükecek bir region. E, ama şu kesin, yani mesela burada e, en büyük darbeyi yiyen herhalde e, şeydir. Asya Pasifik. Çünkü D R X bir tek beşe altı arasına yerleşti. Onun dışında bütün Asya takımları çok erken darmadağın oldu. E, Talon e, so, yine ilk gruplarda bir üstünde işte Paper Rex ki Paper Rex'e hepimiz e, çok seven insanlarız. Gen G e, yine aynı yerde. E, Çin domine edecek şekilde geliyor mu dersen bence hayır. Çin yine iyi takımlar çıkarır ama hani LoL'de alıştığımız Çin-Kore dominasyonu var ya, bunun Valorant'a yansıyacağını düşünmüyorum. Sonuçta Amerikalılar hala çok güçlü, Avrupalılar çok güçlü. Ee, Çin de buraya yerleşebiliyor bir iki takımda ama bu koşullarla bağlı olacak. Çinler e, direkt olarak domine edecek algısı yok ama bu şekilde devam etmesi de iyi tabii Çin'de Valorant'ın gelişmesi açısından.
Ya şöyle abi, e, senin dediğin gibi ben de hani Asya takımlarının çok mu top seviyede kalacağını düşünüyorum. Hayır ama e, çünkü hani F P S kültürleri de genelde olmayan insan, genelde dediğin gibi MOBA kültürüne sahip olan insanlar ya da böyle taktiksel strateji oyunlarının daha erbabı, hatta ata sporları onlar için. E, bu oyunun biraz da taktiksel shooter olması onları tepeye çıkartıyor diyebiliriz. Şeyi çok e, dikkat çekmek istedim. Sen şey demiştin, Wood çok esnek bir oyuncu diye. on sekiz yaşında bir çocuğun yani çıkabileceği en yüksek seviyede, hani bir maç daha üstü yok. Dünya finalinin finalinde beş maçın beşinde de farklı ajanla oynaması gerçekten yani ak-, yani çok mühim bir şey ve bu çocuk da dediğin gibi on sekiz yaşında ki hatta neredeyse hepsi on sekiz yaşında. Önlerinde daha bir kariyer var, hatta kariyerinin başının başının başındalar. Ben Wood ve Riens özelinde, hatta genel olarak diğer çocukları da katabiliriz ama hani Wood ve Riens bizden olduğu için, bizim temsilcimiz olduğu için şunu söyleyebilirim. Tüm Valorant camiası gördü ki Wood ve Riens dedi ki bugün değil ama yarın ben dünya şampiyonu olacağım. Çünkü beş, e, aj-, şampiyon diyecektim. beş ajan birden oynayan çocuk, e, kendi takımının en iyisi oluyor final bazında. Kankang'ı saymak istemiyorum. Kankang yani gerçekten manyak bir oyun çıkarttı. Hani yüz on küsur vurmuştu galiba. Hemen kontrol edeyim. yüz on bir vurmuş. Artı otuz dokuz da bitirmiş. Yani böyle bir, e, abiye karşı oynamakta zorlamıştır bizimkileri ama gerçekten kıl payıydı ve hani üzücü bir final oldu bizim için. Hemen ekran başında hani hadi kazanalım yani A-, Abyss haritasında yani gerçekten tırnaklarım böyle yanları şey oldu artık böyle hani kanamaya başladı, hani kazanmak istiyoruz diye. Ee, olmadı, canımız sağ olsun. Ee, burada temsilcilerimiz kazanamadıysa, e, bir turnuvamız daha var temsilcilerimizin olduğu. Dilersen oraya geçelim. Ee, Ascension başlıyor abi yarın.
Hı hı.
Ve Pasifik'te senin de, e, şey demiştin. Neydi? Şeyler değil gençler. Bir şey, bir başlık atmıştık. Çok güzel bir.
Ee, neyse.
Hatırlayamadım ben de. Bir, bir şey değil gençler de. Gençler yarın başlıyor diyeyim. Ee, grubumuz Mouse, Ultimate, Soul ve Job Life'dan oluşuyor. Sen turnuva özelinde ne düşünüyorsun? Bizim çocuklar ne yapar?
Ya şimdi burada zaten önemli olan e, ilk aşamada ilk üçe girmekti diye, pardon ilk ikiye girmek.
Hı hı.
E, çünkü çeyrek finale kalasın. Şimdi rakiplerimiz e, arası şöyle kötü bir algı var. Kolay rakiplerimiz var diye. Bence değil. Yani mesela insanlar Portekiz'i hiç doğal olarak bilmiyor ama Sov mesela Portekiz temsilcisi geçtiğimiz sene yine Ascension'a katılıp dördüncü olup Portekiz Ligi'ni dümdüz eden takım iki senedir.
Hı hı.
O yüzden gayet iyi bir kadro. Ee, Ultimates e, aslında eski adıyla e, Falcons kendi bölgesinin iyi takımıydı.
Hı hı.
Oyuncu da değiştirdiler, koç falan da değiştirdiler. Oradan çok bir şey beklememek lazım ama Job Life yani Fransa zaten herhalde Türkiye'den sonra en iyi ikinci ligdir diye varsayıyorum. Emin değilim. Hani bu aslında e, Polaris'te olabilir, Surge'de olabilir, yani Kuzey ve Doğu Ligi de olabilir ama Fransa'nın da yine oralara çok yakın olduğunu düşünüyorum ve hani kadrosu da kamikli majikli kadro bayağı aslında Job Life'ın kadrosu da hiç fena değil. Ee, MOUZ zaten hani Alman temsilcisi, Almanya Ligi e, ikinci takım, yani play-in'de iki takımla temsil edilen yegane lig. Onu da söylemek lazım. Şimdi burada bir şekilde e, Pasifik'in e, kendini hiç, yani üç takımın önüne atması lazım. Bu üç takım arasında girmesine engel olacak opsiyon kim olur dersen muhtemelen ya MOUZ olacaktır ya Job Life olacaktır. Hani Sav ve e, Ultimates de zorlayabilir ama MOUZ ve Job Life'tan birini yenmek zorunda Pacific. Zor bir iş. E, bunu nasıl yapacaklar bilmiyorum ama zaten hani gerçekçi olalım. Oraya yerleşirlerse de e, format two round robin. Evet. E, doğru tahmin. Yani bir emin olayım dedim. Formata bakayım dedim. Yani klasik lig usulü. Ee, oraya yerleşirlerse de ama tabii bence amaçları, yani ulaşabilecekleri maksimum hedefi gerçekleştirmiş olacak. Benim gözümde Pasifik'in gerçekçi hedefi Ascension'ı kazanmak değil, ilk dörde girmek olmalı. Ee, umarım da minimum orayı başarabilirler. Çünkü bu kadar tecrübesiz bir kadroyla onu yapmak biraz zor. Yani uluslararası tecrübe, e, kendini mental olarak hazırlama, yoksa yetenek açısından hiçbir sıkıntı yok ama e, karşılarında Apex, yani ilk dörde girseler karşılarına muhtemelen Apex gibi bir e, çılgınlık gelecek. Barça gibi geçtiğimiz mevsimi darmadağın etmiş bir takım el- gelecek belki. E, Go Next hiç fena değil. İtalya Ligi'nde mağlubiyetsiz gelen bir Desire var. Yani hepsi birbirinden tehlikeli rakipler gelecek. O yüzden doğal olarak e, çok bir şey beklemiyorum başarı anlamında. Ama ilk dörde girmek zaten başarıdır benim gözümde, onu demeye çalışıyorum.
Abi ben de abi e, her şeyden önce bizim gruplardan çıkmamızı temenni ediyorum. Ondan sonra da e, senin dediklerine katılıyorum. Apex ve Desire hani bizim karşımıza gelirse canımızı sıkacak rakipler. Ayrıca Sol konusunda da şuna geleceğim. Senin de dediğin gibi hani e, tehlikeli takım, hatta F P S olarak baktığımız zaman C S arenasında da gerçekten hani e, yeni bir takım olmasına rağmen adından söz ettiren bir takım. Zaman zaman da bizim karşımıza e, çok çıkıyorlar. Gerek Eternal Fire olsun, gerek Sangal olsun. E, onlar da hani dört beş sene önce kurulmuş olmalarına rağmen iyi bir F P S takımı. E, başarılar dileyelim e, bizim temsilcilerimize, Pasifik'e, e, çocuklara, Celos'una, Laro, Lloyd'e, Rosa, hepsine, Kambe'ye, hepsine başarılar dileyelim.
Ve, e, dilersen Valorant dosyamızı da kapatalım.
Kapatalım. Galiba Counter'da senin söylemek istediğin bir şeyler vardı.
Evet abi, Eternal Fire BetBoom turnuvasında gerçekten iyi gidiyor. B grubundan bomba gibi başladı Eternal Fire. Önce Aurora'yı iki bir yendi, sonra Nine Pandas'ı iki sıfırla yendi. Kendi grubumuzun finalinde de zaten, e, kalifiye şey olacaktık, yukarıya çıkacaktık, playoff'a çıkacaktık ama, e, Furia'ya uzatmalarda şanssız bir şekilde yenildik ve, e, playoff'lara öyle çıkmış olduk. Playoff'larda da kötü kura çektik. MOUZ geldi karşımıza. MOUZ bizim artık belalımız oldu. Nereye gel-, gitsek karşımıza çıkıyorlar ve bizi, e, çok zorluyorlar ve burada da çok zorladılar. iki sıfırla geçtiler. E, ondan sonra Heroic'in karşısına gittik. Heroic'de de, e, biz çok iyi oynuyoruz genelde. E, onları iki sıfır yendik. Şimdi karşımızda Furia var tekrardan. E, grupta, grup finallerinde karşımıza çıkan Furia var. Onun maçı da yaklaşık bir saat sonra, e, başlayacak. Şunu düşünüyorum ben. Eğer biz Furia'yı elersek, artık bundan sonra biz lower'a düştüğümüz için kaybeden elenecek. Eğer biz Furia'yı elersek alttan gelen takımı da eleriz. Pain veya Virtus gelecek.
Hı?
Onları da eleriz. Ama lower bracket finalinde ne olur? Orası biraz karmaşık çünkü al-, karşımıza gelebilecek iki rakip de çok dişli rakipler. Bir tanesi, e, Spirit, bir tanesi MOUZ olacak. E, turnuva bizim için, e, lower bracket finalinde zorlaşacak. E, yani, e, çok artık, e, kanın gövdeyi götüreceği bir hale alacak. Ondan sonra hemen ondan sonra da yaklaşık bir üç dört gün sonra yanılmıyorsam da E S L, e, Pro League'imiz başlıyor. Sezon yirmimiz başlıyor ve hani öncesinde E S L Pro League'lerde çok brutal gruplar çekiyorduk. Şimdi de yine sert bir gruptayız fakat en azından daha böyle nasıl desem dengeli dağıldı gruplar ve, e, şöyle bir, e, şanssızlığımız var. Aynı grupta bir temsilcimiz daha var. Sangal da bizimle beraber ve hani, e, turnuva sisteminde <chuckles> aynen öyle olacak.
Hı. Türkiye Türkiye mi kırdırıyorlar?
Turnuva sisteminde yüksek ihtimalle, çok çok yüksek ihtimalle biz Sangal'la bir yerde karşılaşacağız ve birimiz birimizi eleyecek gibi olacak. Ee, ya Sangal kazanır ya Eternal Fire kazanır. Eternal Fire büyük favori olur ama neyin ne olacağı da belirsiz olur. Ee, iyi bir maçla başlayacağız aslında. FlyQuest'la başlayacağız. Ondan sonrasında artık ne diyeyim, Allah bilir diyeyim. Çünkü hani çok zor bir turnuva bu da. Eternal Fire özelinde de durumumuz böyle. Araya da diğer temsilcimiz Sangal'ı da katmış olduk. Onlar da güzel bir forma çıkarttılar. Bilmiyorum gördüm ama cidden çok iyi bir forma çıkarttılar. Hani alır mısın Kerem? Alırım. Eternal Fire'ın da forması muhteşem yeni sezon. Onlar güzel formalar çıkartıyor. Bakalım. Ee, diyeyim ve kapatalım abi istersen. Ne dersin?
Kapatabiliriz. Ee, Eludis T V'nin son program kapatması için.
Bir veda.
Artık ya bu, bunu bir senkronize yapalım mı? üç iki bir deyip hoşça kal diyerek.
Hoşça kal. Peki ondan sonra şey yapalım mı? Aa, senin istediğin bir tane şarkı vardı, onu da koyalım mı?
Boş ver.
<laughs> Tamam.
Şey, şarkı da şu arkadaşlar. Ee, bu gece son, biraz sonra diye giden hepimizin bildiği, artık o bütün mezuniyetlerde çalması klasikleşmiş parça.
<laughs>
En azından benim jenerasyonum için.
Koronada olduğum için mezun olamadım. Bunu da söyleyeyim, içimde kaldı. Ben korona çocuğu olduğum için mezun olamadım. Keşke mezun <laughs> olabilseydim. Mezuniyetimiz olmadı. Bu gece sonunda dinleyemedik. Artık Discord'da şeyde. O zaman üç iki bir mi diyoruz abi?
Evet. Neyse, o zaman e, biz senkronu tutturamayacağız.
Tuttura.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.